Tamam. Şimdi ne ses? Olamaz. O ne sesi? Bir şey var mı? Ne ses? Neyse gideyim. Bu sesi. Bilmiyorum. Arayacağım ya. Hey. Burada kimse var mı? Hey. Olamaz. Hayır. Kapıya ne oluyor? Hayır. Olmaz. Nerede acaba? Çok korktum arkada.
Çok korktum ya. Neydi acaba? Hı? O ne ses? Hı, neyse. Ne? Hayır, olamaz. Olamaz. Hayır. Ne ses ya? Lütfen bir şey olmasın. Lütfen, lütfen. Hayır, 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 hayır. O neydi? Olmaz. Kimse var mı? Hey. Kimse var mı? Hey. Orada neden terpeniyor? Hey, kimse var mı? Nerede? Çok korkuyorum. Kimse var mı? Hey. Ya. Hayır, olmaz. Burada kimse var mı? Neyse, gidiyor. Hayır, olamaz. O ne ses? O ne ses? O ne ses ya? Korkuyorum. Hey. O ne ses? Ah. Olamaz. Olamaz. Gitmeliyim hemen.
Korkuyorum. Ah, buradan aktaracağım artık. Ne yapalım? Kimse var mı? Hey? Yukarıdan aşağı yanmasın. Burada kimse var mı? Hayır, yok. Ya şimdi ben ne yapacağım? Evde de kimse yok ki. Ah, inanamıyorum. Burada da inşallah. Allah'ım. O ne ses ya? Ben hemen gideceğim. Cesaretli olmalıyım. Ya ne ya? Kimse var mı? Hey?